Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Dilediğiniz bütün dilekler, yüreğinizin en derininden geçenler sizin olsun diyerek 2025'in ilk videosu olan 2024'ün en iyi 24 ürününü konuştuğumuz bir video ile birlikteyiz. Burada bir şartımız var. İlk kez 2024 yılında keşfettiğim ya da 2024 yılında yerine yenilerini koyamadığım <laughs> ürünlerden konuşuyor olacağız. Bu kategoride çok zorlandım. Çünkü ben bu sene aşırı derecede ten ürünü denedim. Yani ömrümün hiçbir alanında bu kadar çok fondöten denediğim bir sene daha bence olmadı. Çünkü melazma ile birlikte yüksek kapatıcılığı olan ama cildim gibi duran bir fondötenin peşine düşmek ve bunun bulmasının ne kadar zor olduğunu bu sene tekrar öğrenmiş oldum. Ama şöyle bir düşünürken bitenler kutuma da şöyle bir göz gezdirince bir üründen 5 tane bitiriyorsanız ne kadar çok sevdiğinizi de bence anlatıyor olduğu için. O yüzden bu videoya Amuse'un Dew Power fondötenini dahil etmek istedim. Şöyle genel olarak seneye baktığımızda cildimde nasıl bir problem olursa olsun, bu sene çok ciddi egzama atağı geçirdim. Melazmalarım vardı. Egzama yüzünden oluşan lekelerim vardı. Onları kapatmamda yardımcı olurken cildimi irite etmemesi, bunu doğal bir şekilde <laughs> yapıyor olması nedeniyle Amuse Dew Power benim bu sene en çok kullandığım cushion fondötendi. Ben genel olarak cushion fondötenleri çok seviyorum çünkü aşırı pratik. Özellikle gündüzleri tık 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 pap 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 çıkabiliyorsunuz. Ayrıca bu cushion fondötenle ilgili sevdiğim şey şu. Cilt bakımı açısından çok zengin olup aynı zamanda cilt soğutma teknolojisi olan bir ürün olduğu için yüzünüz benim kadar terliyorsa da yine avantajlı olacak bir ürün. Bu şekilde mesh olan cushionları kullanırken cushionunuza ürünü aldıktan sonra direkt yüzünüze değil, şöyle kapakta fazlalığını aldıktan sonra ilk olarak ihtiyacınız olan yerlere uygulayıp geri kalanını bütün yüzünüze dağıtmanız gerekiyor. İnce bir tabaka halinde uyguladığınızda örtücülüğünü kaybetmeden gün içerisindeki performansını beğeniyorum. Bu ürün kendiliğinden sabitlenen bir ürün değil. O nedenle ince bir toz pudrayla sabitlemeniz gerekiyor. İkinci paketindeyim şu anda. Bir tane bitirdim. Amuse Ceramic Skin Perfecting Cushion Fondöten. Bu SPF 40 içeriyor. Bunun ıslak, nemli bir bitişi varken bunun daha satenimsi bir bitişi var. Ve bu cildinize tamamen sabitlenen bir ürün. Yani bir pudrayla uygulamanıza gerek yok. Kapatıcılığına gelecek olursak buna göre bir tık daha az. Ama cildinizdeki o porselen bebek etkisini alabiliyorsunuz. Bu sünger dediğimiz cushionlardan. Bunu isterseniz buradan alıp direkt yüzünüze uygulayabileceğiniz gibi fazlalığını burada alarak da uygulayabilirsiniz. Ama ben direkt pat diye uyguladığımda pek bir problem yaşamadım. Bu sene benim en çok kullandığım iki fondöten bu ikisiydi. Yani bitirdiğim bir ürünü buraya dahil etmek daha mantıklı geldi. Ama fondötenlerle ilgili, denediğim bütün fondötenlerle ilgili böyle bir video yapalım derseniz de seve seve sizler için gelir.
Kapatıcıya geldi sıra. Kapatıcı da gözaltı kapatıcısı olarak Natasha Denona'yı mı dahil etsem, Fenty'yi mi dahil etsem bir gidip geldim. Ama Fenty'yi dahil edeceğim. We Are Even Longwear Concealer'ı. Bu aynı zamanda nemlendirme özelliği olan orta kapatıcılıkta bir kapatıcı. Özellikle kuru göz altlarınız varsa, olgun bir cildiniz varsa, göz altlarınızdaki çizgilerden şikayetçiyseniz, ben ne sürersem süreyim orada kuru kalıyor diyorsanız bu kapatıcıya bayılacaksınız. Cilt bakımı içeriği olan özellikle fırçasının böyle tam oturma şeklini çok beğeniyorum. Bu kapatıcıyı yalnız fırçayla uygulamamanız gerekiyor. Nemli bir makyaj süngeriyle uyguladığınızda daha pürüzsüz. Fırçayla uyguladığınızda çizgilerinize birazcık dolma yapabilir. Bu sene herkesin sevdiği pudralar değişti. Ben eski sevdiğim bir pudraya geri döndüm. Özellikle Givenchy'nin 3 numarasını ben çok beğeniyordum. Özellikle pembe olması, göz altındaki duruşu nedeniyle. Ama yüzümde gözümde ne olursa olsun 8 yıldır tahtından asla oynamayan bir ürün var ki o da Chanel'in pudraları. Yani ben bunu size yıllardır anlatıyorum. Aşırı derecede bereketli bir ürün. Pahalı bir pudra, çok iyi biliyorum. Ama ürünün içerisinde 30 gram pudra var. Gram başına verdiğiniz fiyatı düşünürseniz çoğu uygun fiyatlı pudradan daha uygun fiyatlı hale gelen bir ürün bu. İncecik bir yapısı var. Asla cildinizdeki kuru parçaları belirginleştirmiyor. Cildinizi çok güzel şekilde pürüzsüzleştiriyor. Ve her şeyden önemlisi cildinizin canını almadan bunu yapıyor olması. Ben bu pudrayı her zaman bir fırça yardımıyla uyguluyorum. Bence süngerle uygulamaya çok uygun olan bir pudra değil. Bir fırça yardımıyla istediğiniz bölgelere uygulayabilirsiniz. Yıllardır koleksiyonumda olan bir ürün. Ama bu sene ben bunun ilk kez medium 0 rengini aldım. Bu ürünü alırken eğer şansınız varsa Nars'ın bir mağazasında giderek deneyin. Bir renk seçeneği daha fazla hem de beklemediğiniz bir renk, aradığınız renk olabilir. Ben bunu spesifik olarak yüzümdeki kahverengi melazma lekelerimi kapatabilmek için aldım. O nedenle pembe alt tonu olan, beyaz bazlı olmayan bir ürün arıyordum. Bunun medium 0 olmasına rağmen benim elimde light sınıfında olan birçok üründen daha açık bir tonu var. Ve melazmalarımın olduğu yerlerde ki o kahverengiyi nötrlemekte, o bölgeyi daha pürüzsüzleştirmekte, üzerine uygulayacağım ürünlere bir baz oluşturması açısından çok beğendiğim bir kapatıcı bu. Aynı zamanda yüzünüzde sivilceleriniz varsa, kapatmak istediğiniz bir şeyler varsa onların üzerine kapatıcılığı yüksek olan, sabitlenen ama kuru parçalara takılmayan bir ürün olduğu için olmazsa olmaz. Makeup by Mario'nun Soft Sculpt Transforming Skin Enhancer ürünü. Niye bu ürünlere bu kadar uzun isimler veriyorlar gerçekten bilmiyorum. Şeffaf bir bazı olan, cildinize çok doğal şekilde bir derinlik veren, benim günlük olarak kullanmayı çok sevdiğim bir ürün. Böyle hafif jelimsi bir yapısı var. Hemen düşünmenize gerek yok. Aynaya bile bakmasanız, tık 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 uygulasanız cildinize verdiği o derinliği seviyorum. Gözlerime far olarak kullanmayı seviyorum. Cildinizi hem boyutlandırırken hem de çok tatlı bir sıcaklık veriyor. Alt tonun doğal olması, nötr olması onu daha avantajlı kılıyor.
Allık kategorisinde. Aman Rabbim. Bunu seçerken çok zorlandım. Bu sene allık yılıydı. Herkes bir allık çıkardı. Ben bir sürü allık denedim. Ondan sonra dedim ki kendime, aldığın 2024 yılındaki allıkların hangisi sana birden fazla renk aldırdı? Ve bunu dediğim anda Huda Beauty Blush Filter'lar. 3 rengini birden aldım. Büyük ihtimalle daha rengini almaya devam ederim ben bu allıkların. Bu allıklar Türkiye'de yurt dışında olduğu kadar çok konuşulmadı. Bunlar benim en sevdiğim likit allık formülasyonlarından bir tane oldu. İlk olarak bu Strawberry Cream rengini almıştım. Strawberry Cream, Black Cherry ve bu bronzer renklerinden latte olan. Özellikle ben gibi doğal makyajı çok seviyorsanız, böyle ışıltılı ama sabitlenen şeyleri seviyorsanız bu likit allıklara bayılırsınız. Ki içerisinde böyle sim varmış gibi duran ama sim olmayan, yani yüzünüze uyguladığınızda ya da elinize uyguladığınızda bir sim sim durma durumu olmayan, pigmentasyonu tam kıvamında olan likit allıklar. Bu allıklar sabitlense de ışıltısını kaybetmeyen, canlı dokusunu halen görmeye devam ettiğiniz allıklar ve üzerine bir pudra ürünle sabitlememenize rağmen gün içerisindeki performanslarını ben kendi cildimde özellikle çok beğeniyorum. Yani 6-7 saat hiçbir şekilde yerinden oynamadan duruyor. 7 saatin sonunda artık hafif hafif açılmalar renkte başlasa yamalama yapmıyor. Bunu pudranın üstüne de uygulayabilirsiniz diyorlar. Ben pudranın üstüne krem ürünü aydınlatıcı değilse pek uygulamıyorum. Onu da çok belli bir stratejik şekilde uyguluyorum. Benim yine size bir far paleti önerim yok. Halen önceki senelerde olduğum gibi bunları kullanıyorum. Armani Eye Tint'lerin 22M numarası. Gözlerinize nötr bir alt ton alıp anında böyle makyaj yapmışsınız etkisini alabileceğiniz bir ürün. Rem Beauty'nin UFO farı bronz alt bazına gri simleri olan bir far. Ne zaman sürsem gözünde ne var diye soruyorsunuz. Ne zaman sürsem gözünde ne var diye soru alan bir başka güzellik. Fenty'nin Diamond Balm aydınlatıcıları. Bunların bir sürü muadili gösteriliyor. Gözünüzü seveyim, bir şeyin muadili gösterilirken gramaj başına ödediğiniz fiyata bir bakın. Çünkü çoğu zaman buna muadil gösterilenleri aldığınızda daha pahalıya almış oluyorsunuz. Gramaj başına ödeyeceğiniz paradan. Bunlar bendeki How Many Carats rengi, en popüler olanı, benim en sevdiğim Rose Rev rengi. Bu da en son senenin sonuna doğru çıkmıştı. Golden Ruler adlı renkleri. Kalemi konuşalım. Bu MAC'in Costa Riches'i ve Flormar'ın kahverengi göz kalemi halen değişmedi. Ama bu sene rutinime katılan bu gözümün iç kısım alt kirpiklerime kullandım ve kullandığımda böyle palyaço gibi göstermeyen gözlerimi aydınlattığı için beğendiğim 500 Boundless Bisque rengi. Bu çok güzel bir ten rengi. Gözlerinizin içerisine sürdüğünüzde, şu anda benim gözümün içinde var. Gözlerinizi aydınlatıp böyle Palyaço gibi sizi göstermiyor. İsterseniz bununla işte eyelinerınızı temizlemek için, farlarınıza baz yapmak için, dudaklarınızı kırmızı ruj sürdüğünde çevresini belirginleştirmek için de kullanabilirsiniz. Maskara diyeceğim. Ben video çekmiyorsam, dışarıya çıkmıyorsam, özel bir şey yapmıyorsam günlük olarak maskara kullanan bir insan değilim. Özellikle yaz aylarında beni maskara kullanırken çok nadir görürsünüz. Kirpiklerimi tararım. Benim maskarasız bir belirginleştirme triğim var. Onu daha önce paylaşmıştım sanki. Onu paylaşmadıysam hatırlatın, paylaşayım. Onu yapıyorum. Ama yıllardır değişmeyen, hani illa bize bir şey öğrenir derseniz, şu anda kirpiklerimde de olan Lancome Monsieur Big maskarası siyahlarda, kahverenginde de kızıl kahvesi, özellikle Lash Clash değişmeyen favorilerim. Her Allah'ın günü dışarı çıkayım çıkmayayım, SPF içeren bir ten ürünü, allık, lip tint ve ruj benim için olmazsa olmazlar. Yıllardır vazgeçmeden kullandığım Benetint'im. Vazgeçemem. Yapı olarak incecik yapısı, verdiği o dudak doğal kırmızılığı, şeffaf bazını ben çok seviyorum. Claris'in Water Tintlerinin 4 numarası, violet rengi. Yeryüzünün en güzel berry tonlu lip tintlerinden bir tanesi ve piyasada görüp görebileceğiniz en yüksek kalıcılığa sahip olan lip tintler de Claris'in lip tintleri bu arada. Ama hangi markanın lip tintini kullanırsanız kullanın, ürünün dudağınıza sabitlenmesini beklemiyorsanız yüksek performans almazsınız. Bu sene keşfettiğim lip tintler içerisinde en sık kullandıklarımın başındaki kullandığım miktarı görerek ne kadar kullandığımı anlayabilirsiniz. Bu Golden Rose'ın Juicy tintlerinin 03 numarasıydı. Bunun 04 numarasını da ben çok beğeniyorum. Şu anda benim bugün dudağımda gördüğünüz bunun 03 numarası. Aplikatörünü ben bunu çok beğeniyorum. Küçük, sünger bir aplikatörü var. Alt tonuyla böyle birazcık şeffaf bazı olmasıyla böyle neon bir neon durmadığı için özellikle ben çünkü neon duran lip tintleri hiç sevmiyorum. Neon neon durmadığı için benim başarılı bulduğum lip tintlerin bir tanesiydi. Bu sene yıllardır vazgeçmeden kullandığım Kiko Creamy Liner 10 numaraya yanına bir rakip geldi. Onu kullanmaktan vazgeçmedim. Ama bu Maybelline'in Lifter Liner'larının Peeking rengi. Bu da 09 numarası. Kiko'nun 10 Creamy Liner'larının 10 numarasıyla birebir neredeyse aynı renk. Bu bir tık daha berry. Şu anda benim dudağımda gördüğünüz şey de o. Yani ben kendi dudağımın rengi gibi duran dudak kalemlerini daha çok kullanıyorum ve bu lifter liner'ların hangi rengini alırsanız alın, Şu anda uygun fiyatlı ürünler içerisinde piyasanın en kalıcı dudak kalemlerinden bir tanesi. Toriden'in Lip Esansı. Şu anda benimki nerede en ufak bir fikrim yok. Yenilerini sipariş verdim o yüzden. Dudaklarınıza cam gibi duruyor. En sevdiğim renkli balmlar Summer Friday'in renkli balmları. Formülasyon olarak dudaktaki verdiği hissiyat olarak özellikle bu Brown Sugar rengini çok seviyorum. Bu da benim her çantamda olan bir ürün. Bundan da bir tane bu sene bitirdim. Ben böyle berry tonlarını seviyorum. Clinique'in Black Honey'si, NYX'in Click Slick'lerinin bu neydi? Hala In the Mood rengi. Bu daha pigmentli versiyonu gibi. Alix Avien'in bu fixing spreyi. Bu bildiğiniz bir uhu arkadaşlar. Cildinize, makyajınızı uhu gibi yapıştırıp yerinden oynamıyor. Benim krem ürünleri kullanıp bütün gün yerinden oynamadan durmasının tek bir sebebi var bence. Ben makyaj sabitleme spreyi olmadan beni kapıdan çıkarken görmezsiniz. Yaz, kış fark etmez. Bu sene en severek kullandığım bu Alix Avien'inkiydi. Sıkmanız lazım. Tek tek. Uzun süre sıkmayın. Ve mislinin çok ince oluşu, cildinizi makyajınızı bozmadan sabitlediği için çok beğendim. Alix Avien markası genel olarak beni 2024'te çok şaşırtan bir marka oldu. Bu sene bu kadar haşır neşir oldum bu markayla. Fırçaları çok güzeldi. Dudak ürünlerine mesela bunu dahil etmedim yıllık favorilerime çünkü tam son ayında keşfettim. Bu Silky Care Lip Gloss'ları, dur şunu da söyleyelim. Silky Care Lip Gloss'ları çok başarılı buldum. Bu markadan bu sene daha çok şeyler deneyeceğim. Çünkü özellikle indirimlerde çok güzel indirime giriyor. Ürünlerin kalitesi de pahalı çoğu markayla yarışır durumda. Her şeyimi söyledim mi? Bir bakayım. Evet. Makyaj bölümünü bitirdik. Hadi hemen cilt bakımına geçelim. Bu sene aslında cilt bakımına ayrı bir 2024 favorileri çeksem çok çok mantıklı olurdu. Çünkü o kadar çok cilt sorunu yaşadım ki her cilt tipine özel, her cilt problemine özel bir favoriler videosu çekebilirim. Yani neyse, travmalarımı konuşmaya gelmedik, favorilerimi dinlemeye geldik. Ben bu cihazın cildimdeki etkisini çok ciddi şekilde gördüm. Yani özellikle 30'lu yaşlarınızın üzerindeyseniz, cildinizde kırışıklıklarınız başladıysa, cilt elastikiyetinizi artık kaybetmeye başladıysanız, benim gibi bu çene kenarlarınızda, ağız kenarlarınızda sarkmalarınız başladıysa, bu cihaz bütçeniz dahilindeyse kesinlikle ama kesinlikle bir şans verin diyorum. Ve düzenli olarak kullanın bu şansı verdikten sonra da. Bu cihazla ilgili detaylı bir video yaptım. Onu açıklamalara bırakıyor olacağım. Düzenli olarak kullandığınızda benim cildim bu haldeydi. Özellikle ağız çevremdeki kırışıklıklara bakın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Çünkü bunu ben daha çok ağız çevremdeki problemlerim için, şuradaki sarkmalarım için. Şimdi fotoğraflarıyla boynumdaki çizgiler için olanına başladım rutine. Bakalım nasıl olacak. Cihazı markanın kendisinin bu ürün için ürettiği ürünlerle kullanabileceğiniz gibi bir de bizim ülkemizde çok güzel bir güzellik olan Centellian 24'ün booster ampulleri var. Bunlar bu tarz cihazlar için ya da Little Shot'lar için üretilmiş olan serumlar. Benim bunda en beğendiğim ve cildimde sürekli en çok kullandığım ikilisi bu glutatyon olanı. Leke probleminiz varsa bunu, kırışıklıklardan, çizgilerden şikayetçiyseniz de bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunun botoksun ham maddesinden yapılmış peptit içeren bir peptit bu. Yani benim aşırı mimikli konuştuğumu biliyorsunuz. Şöyle. Eskisi kadar kaşlarımı oynatmamamın <laughs> sebebi bence bu ürün. Bunları da yine detaylı şekilde Medicube'ün cihazını inceledim, videomda anlattım. O yüzden çok üzerinde durmayacağım. Bu senenin en popüler ürünleri kesinlikle tonik pedleriydi. Bu sene denediğim tonik pedleri içerisinde kullandığım zamanla kullanmadığım zaman arasında cildimde bir farklılık hissettiğim 3 tonik pedi vardı. Bunlardan bir tanesi Medicube'ün Vita C tonik pedi. Cildinizde leke, pigmentasyon probleminiz varsa bunlara bir yardımcı olmasının yanı sıra cildinizi çok güzel şekilde aydınlatan bir ürün. Ben o Medicube'ün Vita C'lerini çok uzun süre cildimde maske gibi tutmayı sevmiyorum. Şöyle güzelce cildimi temizliyorum. Lekelerimin çok olduğu yere hafifçe bekletip çıkarıyorum. Maske gibi de kullanmayı sevdiğim bu Numbuzy'nin 5 numarasının tonik pedleri. Bunların bir tarafı daha peeling etkisi varken bir tarafı daha maske etkisi olan bir ürün. Bunları alıyorum. Özellikle lekelerimin yoğun olduğu bölgelere uygulayıp bekletip sonra ürünle silerek tercih ediyorum. Bunun içerisindeki tonik miktarı çok yüksek. Ürünler bayağı nemli olduğu için de tonik pedi olarak kullanma açısından başarılı bulduğum bir ürün. Antioksidanlar açısından zengin. Özellikle cildinizde bir cilt travmasına bağlı bir leke problemi yaşıyorsanız, işte sivilce sonrası bir leke yaşıyorsanız ya da ne bileyim egzama sonrası bir leke yaşıyorsanız ve lekeleriniz yeni ise bundan çok güzel sonuçlar alırsınız. Ama benim lekelerim inatçı. Lekelerim de benim eski. Melazmam var benim diyorsanız bunu alacaksınız. Bu da Centellian 24 markasının Madeca Mela Capture ampul petleri. Bunlar özellikle spesifik olarak üstünde adam diyor ki bunu yüzünde beklet. Bu normal tonik pedi değil. Ve ciddi şekilde düzenli kullandığınız takdirde lekelerin olduğu bölümlerde çok ciddi açılmalar görünüyorsunuz. Toniklerle devam edelim. Bu sene benim keşfettiğim, bence piyasada eşi benzeri şu an için Türkiye piyasasında olmayan çok özel bir tonik benim için bu. O da Nineness markasının kojik asit içeren toniği. Bu sadece kojik asit içeren bir tonik olarak düşünmeyin bunu. İçerisinde bifada da dahil 4 farklı fermente içerik içerip cilt florasını düzenlemede, cildi nemlendirmede, ciltteki mevcut pigmentasyonu rengini açmanıza size yardımcı olurken oluşabilecek pigmentasyonun üretimini, melanin üretimini de baskılayan çok kıymetli bir içerik. Özellikle melazma probleminiz varsa kojik asitin rutininizde olmasının kesinlikle bir faydası var. Bunu dahil etmeyecektim çünkü bunu gerçekten senenin sonuna doğru keşfettiğim bir ürün. Ülkemize de senenin sonuna doğru gelmiş olan bir ürün. Ama bence çok kıymetli olan bir içeriği olan bir tonik olduğu için bunu dahil etmek istedim. Çünkü benzeri de yok bu toniğin. Bunu isterseniz maske gibi yapmak için tonik pedlerinizde kullanabileceğiniz gibi ben bundan 1-2 damlayı alıp bütün yüzüme özellikle leke odaklı yaptığım rutinlerimde çok tercih ettiğim bir ürün. Senenin başından sonuna kullandığım bir tonik var ki bu da Anoa'nın Peach 77 toniği. Leke probleminiz mi var? Şeftali özü, niasinamid ve arbutin sayesinde buna size yardımcı oluyor. Nem probleminiz mi var? İçerisindeki nemlendirici fermente içeriklerle cildinizdeki nemsizliğinize yardımcı oluyor. Cilt bariyerinizi onarmaya, cilt bariyerinizi kuvvetlendirmeye çok yardımcı olan çok amaçlı bir tonik ama genel olarak toniği kullanmaya başladığınız anda en çok dikkatinizi çekecek şey cildinizin daha berrak olmaya başladığı. 2024 yılında benim en güzel keşiflerimden bir tanesi de Voliflin'di. Birçoğunuz benimle birlikte Voliflin'e başladınız. Voliflin'e benim özellikle başlamamın sebebi, araştırmaya başlamamın sebebi benim göz çevremdeki oluşan çukurlardı. Benim zaten doğuştan göz çevrem birazcık çukurlarında hafif çukurluklar vardı. Yaşla birlikte ve benim bu sene kilo vermeye başlamamla birlikte benim kilo vermeye dayanmayan yüzüm eski volümünü kaybedip bu göz kapaklarımın şuralarında hafif çökme ve göz altlarımda çok ciddi şekilde bir çukurluk oluşmaya başlamıştı. Bu görselde yine aynı görsel biliyorum ama göz çevreme odaklanmanızı istiyorum. Çünkü göz çevremde ben bu cihazı çok fazla kullanmıyorum. Ama Voliflin'i her Allah'ın günü kullanıyorum. Voliflin'i araştırırken benim için en büyük önemli olan Fransız Sederma markasının Voliflin'i içeriyor olmasıydı. Türkiye'de ben bu araştırmalarım sırasında güvendiğim bir markadan, güvendiğim bir satıcıdan Derma Factory markasının %5'lik Voliflin serumunu bulmuştum. Ve Voliflin'in çalışması için yağ bazlı bir ürünle birlikte kullanmanız lazım. Ya da hali hazırda karışım olarak o şekilde hazırlanmış bir ürünle başlamanız lazım. İlk ben bununla kullanmaya başladım. Bu kullanıma hazır olan bir ürün. Bunu isterseniz lokal olarak istediğiniz bölgelere uygulayabileceğiniz gibi bütün yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Ama cildiniz sivilceye meyilliyse, yağlı bir cildiniz varsa lokal uygulamak her zaman için daha iyidir. Ben Voliflin'i genel olarak lokal uyguluyorum. Benim en büyük problemim dediğim gibi göz çevremde ve dudaklarımdaydı.
Ben Volufil'ini ilk önce bu serumla başladım. Uzun bir süre bunu kullandım. Daha sonra bu Volufil'in stick'i geldi. Benim şu anda rutinimde en sık kullandığım ürün bu. Çok basit, hemen stick halde göz altıma, göz çevreme ve dudaklarıma uyguluyorum. Nemlendirme açısından da çok güzel oluyor. Benim gibi kuru göz çevreniz varsa. Bu içerisinde %20 Volufil'in içeren bir ürün. Volufil'in oranı ne kadar artarsa o kadar hızlı yanıt görebiliyorsunuz. Bunu Volufil'in çalışma prensibi yağ hücrelerini, o bölgedeki yağ dokularını uyararak o bölgedeki yağ hücresi üretimini arttırarak oradaki volüm kaybını cilde geri kazandırmak. Yağlı bir ürün olduğu için makyajı direkt üstüne emilmeden yaparsanız makyajınızı çözebilir. O nedenle akşamları kullanmakta fayda var. %100 olanını ben çok fazla yüzümde kullanmıyorum. Bunu kullanmak daha pratik geliyor ama göz çevremde İlk bu problemler başladığı anda %100 oluyorsa %100'ü kullanırdım. Bu ürünlerden, Volufil'inden maksimum sonucu almak için yağ bazlı bir ürünle karıştırarak kullanmanız lazım. Bunlarda öyle bir şey yok. Ama bunu bir şeyle karıştırarak kullanmanız lazım. Ben bu %100 olanını daha çok dekolte ve göğüs çevremde kullanmak için tercih ediyorum ve bunu Franklin'in Butter So Much kremi ile karıştırarak kullanıyorum. Bunun büyük boyu da var bu arada. Alırken büyük boyunu alın. Daha uygun fiyata geliyor gramaj başına. Volufil'in hakkında ilerleyen dönemde isterseniz daha detaylı konuşuruz ama Volufil'in ilk bulunma sebebi göğüs büyütmek için. Yani göğüs çapını büyütmek, göğüs bölgesini dolgunlaştırmak, ameliyat olmadan o bölgeyi biraz da olsa toparlayabilmek için üretilmiş olan bir içerik. Bu yağ dokusundaki etkisi ciltte nasıl olur diye araştırdığı ciltteki kırışıklık açılmasına, volüm kaybını da düzenlediği için cilt bakımına girmiş olan bir ürün. Bu ürünü ben cildim egzamadan paramparça olmuş haldeyken ben bu ürünle tanıştım ve o günden beri rutinimden asla çıkmadı. 4 şişe bitirdim ben bundan. Bu benim 5. şişem. Bitenler videosunda tekrar konuşuyor olacağız bunu. Bu pembe, içerisinde B12 içeren bir serum. Ama bunu sadece B12'nin en büyük özelliği radyasyona bağlı yanıklar da dahil cilt onarılmasında, cilt tedavisinde çok kıymetli içeriklerden bir tanesi. Ve bunun içerisinde madekassit asit ve seramidler de içeren bir ürün. Yani cildi onarıp cildi sağlıklı bir hale getirmekte, cildi yenilenmesini sağlamakta, cilt bariyerinizi güçlendirmekte, cildin kaybettiği nemi cilde geri kazandırmakta çok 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 kıymetli olan bir şey. Aynı zamanda içerisinde bir de azelaic asit içeren bir ürün bu. İçerisindeki azelaic asit de ciltte bir dezenfektan görevi gördüğü için, cildi dengelemenize yardım ettiği için, bir kızarıklık varsa onu baskılamanızda, leke görünümünüzü azaltmanızda, sivilcelerinizin görünümünü azaltmanızda benim çok kıymetli bulduğum bir ürün. Burada da aynı mantığı kullandım. Hangi leke serumunu bitirip tekrar satın aldım dedim. Bu çıktı.
<laughs> Anua'nın %10 niasinamid içeren, %4 tranexamik asit içeren ve %2 alfa arbutin içeren bir serumu bu. Bu tam bir powerhouse. Bunun içerisinde beni tek irite eden şey %10 niasinamid içeriği olmasıydı ilk kullanmaya başladığımda. Çünkü benim cildim %10 niasinamidi kaldırmıyor. Bir reaksiyon vereceğini ben biliyorum. O nedenle ben bunu her Allah'ın günü kullanamıyorum istediğim gibi. Sabah akşam kullanamıyorum. Gün aşırı kullanmam lazım. O da benim cildimin hassasiyetiyle alakalı ve genellikle bunu kullanırken bu tarz bir bariyer ürünüyle kombinleyerek kullanmayı tercih ediyorum. Sabahları kullandığımda da C vitaminimle kombinleyerek kullanmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten ciddi şekilde o zaman etkilerini görüyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Özellikle cildinizde melazma varsa ya da inatçı lekeleriniz varsa bu serum sizi çok ama çok mutlu edecek olan bir serum. Yani içeriğine baktığınızda mevcut lekeyi açmakta, oluşabilecek lekelere karşı cildi korumakta, melanin göçünü, melanin üretimini, melanin üretimini uyarıcıları, her şeyi engelleyip baskılama açısından çok başarılı bulduğum bir ürün. Kullanmaya başladığım zamandan beri cildimde ciddi şekilde değişiklikler gördüğüm ürünlerden bir tanesi. Ne olursa olsun, günün hangisin, günün rutini olursa olsun benim rutinimin bir köşesinde tranexamik asit var. Özellikle melazma ile uğraşıyorsanız o tranexamik asitin bir yerde girmesi lazım. İşte bu noktada da bu arkadaş giriyor. Her Allah'ın gününe nasıl sokuşturduğumu. Bu da Dermo Factory'nin tranexamik asit içeren %6'lık kremi. Cildinizi çok güzel şekilde nemlendiriyor. Leke görünümünüze çözüm vermek açısından çok başarılı. Özellikle Matrixyl kullandığım, işte peptit kullandığım, anti-aging bakımlar yaptığım günlerde ben bunu çok kullanmayı seviyorum. Daha sonra yine bu sene keşfettiğim ve bence kılcal damar problemi yaşıyorsanız birçoğunuzu çok mutlu edecek Dr. Ceuracle markasının K vitamini içeren Vita K Lipozomal Oil ampulü. Bu aslında bir yağ arkadaşlar. Bunu güzel şekilde karıştırmanız lazım. Cilt bakımı rutininizin son basamağı olarak uyguluyorsunuz bunu. Cildinizdeki leke görünümünü azaltmakta, cildinizi nemlendirmekte, kılcal damar görünümünüzü azaltma açısından çok başarılı bulduğum bir ürün. Bu su gibi olan yapısı sizi yanıltmasın. 1-2 damlası yeterli oluyor. Haberiniz olsun. Ben çok fazla güneş kremi deniyorum. O yüzden burası çok uzun olmaması için elimden geleni yaptım. O yüzden eğer yağlı bir cildiniz varsa ya da cildinizde güneş kremi hissiyatını sevmiyorsanız, hızlı şekilde emilsin, kadife bir bitiş olsun, cildimi güzel korusun diyorsanız Hür markasının güneş kremine bakabilirsiniz. Uzun süreli koruması, cildi nemlendirmesi, içerik açısından Toriden'in kimyasal filtreli güneş kremini ben çok beğendim. Yazın çok severek kullandım.
Ardından egzama döneminde en büyük yardımcım olan, cilt tipiniz ne olursa olsun sadece fungal akneniz varsa uzak durmanız gerektiğini düşündüm. Numbazi'nin 1 numaralı güneş kremi, su gibi bir yapısı var. Hafif yeşil bir tinti var. Cildinizi yatıştırıp sakinleştirmekte. Cildinizi koruma açısından çok ama çok başarılı bulduğum bir ürün. Mineral filtreli, bana göre şu anda piyasada en tatlı olan <laughs> bir ürün olan H11'in Tinted Sun Lotion'ı. Bunun tinted demesi sizi yanıltmasın. Bu ürün renkli nemlendirici değil. Sadece kendinden şöyle hafif bir krem rengi tinti var. Cildinize bu tint bir etki vermiyor. Kullanmadan önce çok güzel şekilde çalkalayın. Bu tint cildinize bir renk vermiyor ama böyle beyaz beyaz bir etki de bırakmıyor. Cildinize çok güzel şekilde emiliyor. Benim şu anda en severek kullandığım mineral filtreli güneş kremlerinden bir tanesi. Benim 2024 yılında en severek kullandığım cilt bakımı ve makyaj ürünleri bu şekildeydi. Sizin keşifleriniz nelerdi? Bunu gerçekten merak ediyorum. Cildinizi en çok değiştirdiğini düşündüğünüz cilt bakım ürünü ve en sevdiğiniz makyaj ürünü neydi? Bana onu yorum olarak bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Bana yeni deneyecek şeyler çıkabilir belki. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.